Sen şeyle başlayabiliriz. Yani bu yeni programınla başlayabiliriz.
Sabri abi oradan oraya nasıl düştün abi? Onu mu diyorsun?
<laughs> Diyorum.
TRT Haber'de Stüdyoda Futbol programında sadece futbolun konuşulduğu ama çok tartışmaya dayalı bir program yaptım.
Anlamadım. Yani Sabri abi de reyting peşine düştü. Sabri abi de reyting tuzağına düştü.
Benim çok sevdiğim romantik filmler vardır.
Hı hı. Benim de vardır.
Onlarla başlayalım. Mesela 5 tane romantik film söyleyeyim ben.
Hı hı.
Beşinciden başlayayım.
Şarkı söylerim.
Niye hiç bu programda böyle şarkı falan söylemiyorsun?
Doğru.
Evet. <laughs> Yönetmen olmak zor dostum.
Yönetmen olup bir de aynı zamanda oyuncu, yorumcu ve her şey bende.
Ah.
Böyle bazı YouTube kanalları var.
Hı?
Video bitiyor, sonrasında şöyle yazıyor. Diyor ki işte görsel yönetmen bilmem kim, yönetmen bilmem kim, ikinci yönetmen, kurgucular. <laughs> Ben burada şimdi tripodu bağladım, kadrajı ayarladık. Sonra bir anda çıkmaya başladık. Şu anda ses geliyor mu onu da bilmiyoruz. Çünkü bazı videocularda bir de sesçi de oluyor. O da yok.
Şunu mu demek istiyorsun yani? Mesela bizim bu videomuz bittiği zaman jenerik dönerken yapımcı Doruk Ugan, senarist Doruk Ugan, kameraman Doruk Ugan, işte efektif direktör Doruk Ugan, ses Doruk Ugan, boom operatör Doruk Ugan, her şey Doruk Ugan.
<laughs> Senariste Doruk Ugan diyemem çünkü bir senaryo yapmadım. Ama istersen şeyle başlayabiliriz. Yani bu yeni programınla başlayabiliriz.
Ya yeni programımla başlarsın da şimdi biz Gümüşlük'teyiz her şeyden önce. Bomboş tabii.
Evet.
Ama enfes bir güneş. Zaten yandık, 3-4 gündür buradayız. Fakat bizim ufaklıklardan ancak böyle bir fırsatımız oldu.
Anca böyle fırsatımız oldu.
Şimdi böylesine denizin sesinin olduğu yerde, şairane ve romantik bir yerde futbolla başlamak çok doğru gelmedi bana. Onun için ne yapalım biliyor musun? Benim çok sevdiğim romantik filmler vardır.
Hı hı. Benim de vardır.
Onlarla başlayalım. Mesela 5 tane romantik film söyleyeyim ben.
Hı hı.
Beşinciden başlayayım. John Cusack'la Kate Beckinsale'ın bir filmi, Tesadüf diye bir film.
Hı
They met by chance.
Oh, I'm sorry.
He fell in love at first sight.
Favorite New York moment?
This one's climbing the charts.
I'm flattered.
But she had to be sure it was destiny.
hı.
İşte Noel arefesinde galiba hem Kate Beckinsale hem John Cusack bir mağazaya giriyorlar ve hediye alacaklar.
Notting Hills mı?
Eldivene yok yok. Eldivene aynı anda uzanıyorlar. Sonra işte klasik olarak Kızı beğenen abimiz ondan telefon numarasını istiyor. O da bir kitaba telefon numarasını yazacağını söylüyor. Hadi bulursan diyor, bulursun diyor. Adam hayatı boyunca o kitabı arıyor. John Cusack. Bak güzel bir filmdir. Bunu tavsiye ediyorum ben.
Hadi ya.
Ha?
Ben izlerim. Sen çünkü genelde hep Notting Hill'sı izlersin. Hatta Radyo Spor'da da hediye etmiştin Notting Hill.
Ya özür dileyerek bir şey soracağım.
Evet.
Bu programın her şeyi. Belki bir numarada Notting Hill söyleyeceğim.
<laughs> Programı.
Niye spoiler veriyorsun?
Ha evet doğru, pardon. 5 tane sayıyorduk çünkü, değil mi? Yani şimdi bugünün formatı 5 tane romantik film mi?
He? Hayır.
<laughs> İyi tamam, tamam devam edelim saymaya.
Araya futbol da katacağız. Ama diyorum ki yani şimdi bak görselliğe bak.
Dördüncüye geçelim.
Mavi ile yeşil arası bir deniz, enfes bir güneş ve sen ya evet biz yarın müthiş bir programa başlıyoruz diyerek başlarsak böyle bir hani insanlar bir tedirgin olabilirler ama şunu söyleyebilirim, evet biz TGRT Haber'de Stüdyoda Futbol programında sadece futbolun konuşulduğu ama çok tartışmaya dayalı bir program yapmaya başladık.
Başlayamazsın. Olmaz. Hı hı.
Çok ses getirdi. Ondan mı bahsedeceksin?
Yani onu sormak istedim çünkü ben bayağı gülüyorum. Hatta Twitter'da da böyle caps'ler falan yapıyorlar seninle ilgili. Ama yapılacak bir şey yok tabii.
Sabri abi oradan oraya nasıl düştün abi? Onu mu diyorsun?
<laughs> Onu diyorum.
Arkadaşlar bizim yaptığımız bir iş. Şampiyonlar Ligi anlatırken de bir iş yapıyorsun. Avrupa Ligi anlatırken de bir iş yapıyorsun. Güreş anlatırken de bir iş yapıyorsun. Haber sunarken de, işte haberi yazarken de bir iş yapıyorsun. Önemli olan o işi nasıl yaptığın. Yani siz beni Şampiyonlar Ligi anlatırken elbette çok farklı bir yere koyuyorsunuz. Ama ben Star'da olmasaydım, mesela Kanal 6'da devam ediyor olsaydım hiç Şampiyonlar Ligi anlatmayacaktım. Dolayısıyla eğer işiniz sizin hayatınız olursa ve yaptığınız işler sizin için vazgeçilmez olursa, ki elinizdeki işlerin hiçbirisi, hiçbirisi kalıcı değil, elinizden gittiği zaman psikolojik olarak da adapte olmakta zorluk çekersiniz. O nedenle ben hayatımla işimi hep birbirinden ayırdım ve işimi çok iyi yapmaya gayret ettim. Sadece bu kadarını söyleyebilirim. İşimi iyi yaptığımı düşünüyorum. Beni öyle değerlendirin. Yargılayacaksanız öyle yargılayın. Yani o kalabalıkta onayladığınız ya da onaylamadığınız bir programda ben nasıl duruyorum? Kendi karakterimden farklı mı? Bugüne kadar size yansıttığım kişiliğimden farklı mı? Yoksa değişik mi? Bence mesele bu. Sadece bu.
Bence de mesele bu.
Teşekkür ederim beni desteklediğin için.
Ya çünkü, <laughs> hayır, çünkü moderatör olduğuna göre önemli olan oradaki yorumcuları doğru şekilde modere ediyor olman. Programın ne olduğu, yani nasıl olduğu ya da insanların nasıl değerlendirdiği aslında senin ne iş yaptığınla çok da bağlantılı değil. Çünkü senin işin programı yönetmek ve program... Bir de şeyi tam anlamadım yani Sabri abi de reyting peşine düştü, Sabri abi de reyting tuzağına düştü. Yani insanlar şunu unutuyorlar, babam 3 yıldır TGRT'de görev alıyor.
Ve 3 yıldır biz TGRT'de aslında çok kaliteli, çok şimdiki program da çok kaliteli ama oradaki eleştirilerin aslında odağının tersinde programlar yapıyordun.
Bak dur, ben anladım. Ben anladım. Herkes şunu bir anlasın artık. Şöyle. Belki ben yanlış düşünüyorum ya. Yani ben bugüne kadar sizin karşınıza çıktım. Kaliteli dediğiniz programlar yaptım, maçlar anlattım. Belki de biraz böyle programlarda da nasıl moderatörlük yaptığımı göstermenin zamanıydı. Yani nasıl bakarsanız öyle görürsünüz. Bir de çok hoşuma giden şey vardır. Bir söz vardır. Şöyle der. Bakıyorsunuz ve bir şeyi yargılıyorsunuz. Fakat o yargıladığınız insanlar kitap kapandığında, güneş battığında evine ekmek götüren insanlar.
<laughs> Evet öyle yani. Öyle tabii canım, çocuk okutuyorsun, ben okuyorum işte Aslan Pars var falan. Bir de hep onu söyledim işte sana da. Yani sizin sektörde hani işte nasıl anlatayım, bir genel müdürsündür. Tarım sektöründen hizmet sektörüne geçersin. Öyle bir durum yok ki, belli kanallar var.
Hı.
Hatta spor alanı da oldukça daraldı. O kanallar içerisinde de bir hareket yapman lazım. Yıllar sonra anlatırım insanlara ama ben bu yaz babamın tekrardan maç anlatması için uğraştım birazcık.
Evet. <laughs>
Ama olumlu sonuç alamadım. <laughs> Öyle bir durum var yani.
Ya benim doğum günümdü. <laughs> Ben anlatayım. Benim doğum günümdü.
<laughs>
Doğum günümde bana hediye hazırlıyor Doruk. CV. Evet, doğum günü hediyem bir CV.
Adamın CV'si yokmuş daha ya. Öyle bir durum var. 20 kaç 30 yıldır gazeteci, daha bu yıl basın kartını almaya tenezzül etti. CV'si yok. Çünkü bu duruma hani böyle bir adım atarken bana dediler ki babanın İngilizce CV'sini yolla. Ben de babama dedim ki baba Türkçe CV'ni yollarsan biz de arkadaşlarla İngilizceye çevirelim dedim. Babam böyle dedi. Benim hiçbir zaman CV'm olmadı ki. Ve baştan aşağı babamın CV'sini yazmaya başladık.
Yazmaya başladı. 3. saatte falan bana dedi ki ya baba <laughs> bu CV bitecek gibi değil. 4. sayfaya geldim.
Ama şey dedim oluyor yani. Bitmiyor bir türlü öne.
Yani o kadar çok şey yaptım ki dediğim gibi bir de burada görün ya. Bir de nasıl moderasyon yapıyorum, nasıl modere ediyorum. Orada görün. Artı <laughs> en son şu var. En son canlı yayında biz pazar günleri biliyorsunuz YouTube'da Doruk'la beraber her pazar saat 17'de başlayan bir yayın yapıyoruz.
Evet doğru.
En son 12 kişi vardı yayın yapan.
Evet öyle bir şey var. Yayını izleyen 12 kişi vardı.
Yani bir şey söylemek kolay da gerçekler, ya hayaller ve gerçekler değil mi? Öyle denirdi.
Öyle tabii doğru.
Hayaller ve gerçekler. Ha, Siz yaparsınız bu kanalı 40 bin 50 bin. Benim anlattığım hikayeler var YouTube kanalında. Onların izleme sayıları olur 40 bin 50 bin, bak 300 bin 400 binden de bahsetmiyorum.
Evet.
Olur onlar o zaman istediğiniz gibi eleştiri yaparsınız ama şimdi eleştiri zamanı değil. Bir bakma, değerlendirme zamanı bence.
Evet, bence. Dördüncü aşk filmi hangisi?
Ha, dördüncü aşk. Josh Hartnett. Josh Hartnett'ı ben çok severim. Özellikle bu konunun dışında ama şöyle Şanslı Slevin diye bir film vardır.
Hı hı.
Boss wants to see you. Who's the boss? The guy we...
Özellikle tavsiye ediyorum. Öyle böyle cumartesi pazarları evden dışarı çıkmıyorsanız, eski filmlerden hangisini izleyeyim diyorsanız Şanslı Slevin.
Hı hı.
Çok güzel bir filmdir. Bana da bir arkadaşımdan armağandır o film. O bana çok söylemişti. Severdi. Ona da ortalıktan da kayboldu, ulaşamıyorum da sevgilerimi gönderiyorum ona da buradan. Romantik bir film değildir o. Ama güzel bir filmdir. Hani Olağan Şüphelileri sevdiyseniz Şanslı Slevin'i de seveceksinizdir. Onu özellikle tavsiye ediyorum ama romantik film denince Josh Hartnett'ın çok güzel bir filmi var. 4 numarada onu söyleyeceğim. Wicker Park.
From the moment Matt saw Lisa,
You've been in love before, haven't you?
nothing else.
Ya işte hani bazen zamanlama dediğimiz şey vardır ya, birbirimizi anlama, zamanlama, kızarsın, bırakırsın, sonra geri dönersin. Tam sen geri döndüğün zaman o seni aramaya çıkmıştır, karşılaşamazsın, buluşamazsın, hay Allah gitti dersin. Gitti derken sen başını arkaya çevirirsin, aa beni görmüyor dersin, sen tam önüne doğru bakarken o arkasını döner. Yani çok güzel bir film, Wicker Park. Josh Hartnett. 4 numarada bu var.
4 numara güzelmiş. Unutamadığım maç hangisi? Benim mesela unutamadığım maçlar var.
Tamam. Benim tabii ki çok unutamadığım maç var ama 1999 Şampiyonlar Ligi finalini hiç unutamam.
Manchester United'la olan.
Doğru.
Sürpriz final.
Old Trafford'da değil ama maç.
Evet, değil.
Barcelona'da, Nou Camp'ta Manchester United'la Bayern Münih karşı karşıya geliyor. İşte Bayern Münih çok erken bir gol attı. 1-0 öne geçti. Artık 90'lara yaklaşırken 1-0'lık üstünlüğü devam ediyor Bayern Münih'in. Artık o kupaya doğru bakmaya başladı Almanlar. Fakat benim içimde bir ses var. Diyor ki bu maçı ve kupayı Manchester United alacak. İçimdeki ses. Bir de mantığımın sesi var. Mantığımın sesiyle kavga ediyor bunlar. Sus ulan diyor. Mantığımın sesi. Kandırma adamı, 90 olmuş diyor. Nerede? Nasıl alıyormuş falan. Tak Teddy Sheringham. Tat. Solskjaer. 2-1. Hop. Kupa gitti.
<laughs>
O şoku hiçbir zaman unutamam. Benim de anlattığım ilk Şampiyonlar Ligi finaliydi. Ama bunu çok yerde anlattım. Fakat anlatmadığım bir öyküsü var bunun. Onu da yeni okuduğum bir kitapta gördüm. Maçın devre arasında Sir Alex Ferguson şöyle demiş futbolcularına.
Bu koridordan çıkacaksınız şimdi. Yeşil çimlere doğru giderken kafanızı yan tarafa çevirdiğiniz zaman bir kupa göreceksiniz. Şampiyonlar Ligi kupası o. Ve kupayı almak için bir 45 dakikanız var. Ya o kupayı alacaksınız ya da Bayern Münihli futbolcuların kupa sevincine ortak olacaksınız. Seçin hangisini istiyorsanız diye. Şimdi aslına bakarsan vay diye diyorsun, motivasyona bak. Sanki Bayern Münih'in soyunma odasında hiç böyle motivasyon konuşmaları yapılmamış gibi. Aslında hani böyle filmlerde vardır. Mesela Kazanma Hırsı'ydı galiba, değil mi? Al Pacino'nun oynadığı bir film vardır. Onda da öyledir böyle. Müthiş bir şey, soyunma odasında konuşma, motivasyon konuşması. Haydi koçlarım, haydi, aa, yazıyor falan. Ya öbür odayı bir gösterseniz, öbür takım nasıl çıkıyor? Yani onlarda hiç motivasyon konuşması olmuyor mu? Ya anlar vardır, anlar. Hayatta da öyledir. Maçlarda da öyledir. Futbolda da öyledir.
Anlardan oluşuyor hayat. <laughs>
Anlar sizi bir yerlere götürür. Mesela siz bir yoldan gidiyorsunuz. Şunu tutar mısın?
Tabii ki.
Şöyle gidiyorsun. Kendi yolunda gidiyorsun ya. Çat bir şey bir vuruyor sana, hop. O tarafa doğru gitmeye başlıyorsun. Hayat böyle bir şey. Anlardan oluşuyor. Futbol da öyle. Bir vuruyorsun. Şahane bir vuruş. Ah! Farklı out. Bak bu ah farklı out'un patenti bende. Ah farklı out.
<laughs>
Niye biliyor musun? Şimdi mesela vuruyorsun, dışarı çıkarken top şöyle bir ses yükseliyor tribünlerden. Ah! İşte o ah farklı out o. Hayat da öyle, tamam mı? Anlardan oluşuyor. Ah farklı out'la gol sevincinin arasında bazen 2 santim oluyor, tamam mı? 2 santim içeri gitse gol, 2 santim dışarı gitse direkten dönüyor falan filan yani. Hayat öyle.
Üçüncü filmi alalım çünkü yavaş yavaş da bu videolar biliyorsun uzun olunca kimse izlemiyor.
Öyle mi?
Evet öyleymiş. Öyle okudum yani.
Peki. 3 numarada kim var? 3 numarada Notebook olsun. Ryan Gosling'in filmidir.
Not. Aa, çok güzel.
And what happens if a car comes?
You die.
What?
Ben de koyardım onu.
McAdams'la oynadığı film.
Evet.
O kadını da çok beğenirim. Hanım duymasın.
<laughs> Duyuyor.
Ya duymuyor zaten, benim videoları da seyretmiyor. Onun için istediğim gibi konuşabilirim.
İzlemiyor mu?
Evet. 3 numarada o var. Çok sevdiğim Notebook. O da çok sevdiğim bir filmdir. Ya orada hatta bir söz vardır. Onu söylemeliyim ya. Bu herkes için söylenmesi ve bilinmesi gereken bir cümle. Artık hafızasını yitirmiş, yaşlılıktan dolayı, hastalıktan dolayı kadını her gün ziyaret ediyor adam, karısı. Artık hasta bakıcı diyor ki adama, ya diyor, yani niye geliyorsunuz sürekli diyor. O sizin kim olduğunuzu bilmiyor ki diyor. Adam şöyle bakıyor. Ama ben onun kim olduğunu biliyorum.
Evet. Şimdi bugün bu zamanki spikerler hep off tüpten anlatıyor ya genel olarak.
Hı, hı,
Şampiyonlar Ligi maçlarında da sanırım öyle oluyor genellerinde.
hı.
Siz hep gidiyordunuz. Çoğuna gidiyordunuz. %90'ına gidiyordunuz. Şu anda sen geçmişte off tüpte anlatıyor olsaydın şu zamanki izleri bırakabilir miydin?
Bu zor bir soru, bilemezsin. Bırakabilirdim tabii ki. Çünkü ben off-tube'da da olsa, yerinde de olsa duyguyu iyi verebilen bir maç anlatıcısı olduğumu düşünüyorum. Çünkü kendimi seyircinin yerine koyabiliyorum. Sonuçta ben de bir futbol seyircisiyim. Nerede susması gerektiğini, nerede coşması gerektiğini istiyorum. Tek bir problem var, o da şu. Ben kendi istediğim neyse ona göre yapıyorum.
Hı hı.
Mesela Radyo Spor'daki programımda da öyleydi. 8 yıl orada program yaparken dedim ki ben istediğim programı yapıyorum burada.
Ama bir de şöyle de bir durum var. Radyo Spor'da hani gene tamam reyting kaygısı orada da var sanırım ama bu kadar televizyondaki gibi değil. O yüzden de özgürdüm bence.
Tabii ki değil ama yavaş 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 orada insanlar Sabri Ugan'la ısınma turunu sevdiler, benimsediler. Ya düşünebiliyor musun? Mesela anlıyorum insanların direksiyon başında konuştuklarını, çok özür dilerim diyorum. Bu program direksiyon başında dinleyici kabul etmiyor.
Bana yazıyorlar hep bunu.
Çok özür dilerim, kapatırım mesela.
Doğru.
Çünkü neden biliyor musun? Allah korusun ya, canlı yayındasın.
Evet.
Bir şey bir kere olur. Bak hep söylerim. Bir şey bir kere olur. Ya bir kere o çarpışma sesini duysam Allah'ım yarabbim ben nasıl yaşayabilirim ki ondan sonra? O yüzden kuralları olan bir programdı. O çok da sevdiğim bir programdı.
Biliyorum.
Şimdi oraya geleceğim. Ben kendim nasıl maç dinlemek istiyorsam öyle maç anlattım.
Hı hı.
Eğer beni sevmeyenler varsa benim istediğim tarzda maç anlatılmasını sevmeyenlerdir.
Evet.
Ama ben bu kadar güzel izler bıraktıysam içtenlikle, doğallıkla ve kendimi sahanın içine attığım için. Mesela bazen gol pasını ben veririm.
Evet.
Bazen gol vuruşunu, son vuruşunu ben yaparım. Bazen hakemin o düdüğünü ben çalarım. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğim? O yüzden off-tube'da da olsa mutlaka bir iz bırakırdım. Fakat doğru olan şey şu. Evet, maç yayınları çok pahalı.
Hı hı.
Evet, buradan maç anlatıcısını göndermek çok ciddi bir maliyet gerektiriyor. Eğer siz sponsor da bulamazsanız bu maliyeti karşılayabilmeniz zor bu şartlarda. O zaman şöyle yapacaksınız. On off tube bir de göndereceksiniz.
Evet. Bence de mantıklı.
Belki bu konuda orta karar bulunursa her şey daha yolunda gidebilir. Çünkü İnsanların oraya gitmesi, maç anlatıcılarının, meslektaşlarımın oraya gitmesi, oradaki atmosferi koklaması, öyle maç anlatması çok daha güzel.
Hı hı.
Bak konuğumuz var.
Şehri koklaması.
Hı.
Çünkü mesela şehir de sana veriyor hangi neyin mesela taraftarı daha çok şehri görerek anlayabiliyorsun derken buradan şehirdeki taraftarın da sesini umarım bakalım.
Tabii. Ya umarım kadrajdadır bu da. Şimdi şu var Doruk. Mesela ben Chelsea maçı anlatmaya gidiyorum.
Şeyi Stamford Bridge'deki.
Chelsea maçı anlatmaya, Stamford Bridge'deki Chelsea maçlarını anlatmaya gidiyorum. Şimdi maç sırasında telaffuzum değişiyor. Chelsea, Chelsea diyorum.
<laughs>
Çünkü hani sürekli onlarla birlikte olduğum için, onları dinlediğim için onların aksanına kayıyordu. Evet, öyle bir şey söyleyebilirim. Evet.
Evet doğru. İkinci filmi alalım.
İkinci film My Sweet Home Alabama.
Michael has it all.
7 years ago, you were this scared little thing from Alabama, and now you're my steel magnolia.
She's the hottest designer in the fashion world. She's dating the son of New York's mayor, and she's about to get.
Where are we?
Hı hı.
O da René Witherspoon'un güzel bir filmi.
Hı hı.
New York'ta özellikle kadın seyircilerimiz varsa ama erkekler de tabii ki duygusal insanlar bunu seveceklerdir. Filmin çok güzel bir sahnesi var. Şöyle New York'ta gece vakti bir şey açtırıyor. Mücevher dükkanını açtırıyor adam.
Hı hı.
Ve sevgilisine seç beğen al diyor. Falan böyle çok acayip bir şey. Fakat kadın evli. Şöyle evli. Şöyle evli. Yani evli bir kadın değil. Kağıt üzerinde evli bir kadın. Yani boşanmışlar fakat prosedürde bir imzayı unutmuşlar. Diyor ki ben bir eve gideyim de <laughs> bir o imzayı atayım da geleyim diyor. Gidiş o gidiş. <laughs> Ondan sonrası filmde. My Sweet Home Alabama. Çok çok sevdiğim, çok beğendiğim bir filmdir. Bak ben güzel de şarkı söylerim mesela.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Sen de güzel şarkı söylersin.
Ben de güzel şarkı söylerim.
Niye hiç bu programda böyle şarkı falan söylemiyorsun?
Doğru.
Evet.
<laughs> Ne haber lan?
Tat, tat, tat.
Tamam tamam kalsın ya. Kalsın kalsın.
Tamam kalsın, bir şey demiyorum.
Bu ya yalasın <laughs> ne yapayım Allah.
Oğlum yalatma ya.
Bu kanal hayvansever bir kanal.
Ya tamam da yalamasına gerek var mı?
Abi yani seviyor işte yapıyor.
Bir de tıraş ol, ne bu halin ya?
<laughs> Evet.
Ha?
Ya Bodrum'a gelince öyle oluyor yani ne yapalım. Neyse.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Bak bu videoyu izleyenler lütfen alt tarafa şunu yazsınlar.
Sonuç itibariyle benim aklım.
Biz sizden önümüzdeki videoda şu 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 soruların cevabını bekliyoruz.
Bu arada tabii ki izleyenler şunu da bilsinler. Hani ben İtalya'ya taşınacağım, geri döneceğim. O yüzden bize bir format düşünsünler. Babamla birlikte olabileceğimiz bir format. Çünkü babam diyor ki sen oradan video yolla, ben buradan yollayayım. Birleştirelim. Ama ben de orada samimiyetin kaybolacağını düşünüyorum. Bakalım yani bir şeyler planlayacağız.
Evet, bir numarada Notting Hill var.
Girl. She is Anna Scott, the most famous film star in the world.
Scott. Hi, guys. Oh, Jesus, fuck.
Evet, onu tahmin etmiştim.
Zaten Notting Hill, işte Hugh Grant ve Julia Roberts soundtrack'i de olağanüstüdür.
Çünkü
Her bir şarkısı muhteşemdir. Şimdi ben bir zamanlar küpe taktım.
evet, biliyorum.
Böyle yaklaşık 5 sene 6 sene kadar küpe taktım. Çünkü hayatta hiçbir şey aklımda kalsın istemiyorum. Küpe de kulağımda küpe olsun dedim. Ve küpeyi aldım. Eşime verdim. Dedim ki ya lütfen bu küpeyi sen takar mısın? Suzan aldı. Küpeyi aldı. Kulağıma götürdü. Hiç unutmuyorum. Kanyonda Namlam'dayız. Bir anda şi diye başladı.
Aha.
Abi böyle bir tesadüf olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi?
<laughs>
Böyle bir şey olabilir mi? O yüzden Notting Hill şiddetle tavsiye ettiğim romantik komedi filmlerinin bir numarası benim için.
Radyo Spor'da bilgi yarışması yaparken de hediye etmiştin zaten, onu hatırlıyorum.
Etmiştim. Etmiştim. Çok şey hediye ettim ya.
Evet. Evet, doğru.
Yani hediye ettim derken çok şeyi paylaştım aslında. Hediye falan etmedim. Çok şeyi paylaştım.
Son bir soru daha.
Hadi.
Çok bir şey yani böyle çok spontane yaptık. Belki gitmeden önce sen İstanbul'a, ben de Bodrum'da kalmaya devam etmeden önce bir video daha çekeriz. Böylelikle daha ciddi sorular da sorarım ama son bir soru daha. Kariyerinle ilgili pişmanlık duyduğun bir an var mı? Genel olarak hep birlikte zaten yürüttük <laughs> kariyerini ama bilmiyorum yani hiç böyle bir pişmanlık duyduğun, şöyle yapmalıydım dediğin keşken var mı?
Keşkem var mı? Bir tane var.
Bana hep şey diyorlar çünkü yani hep şeyi okuyorum. Sabri Ugan kariyerini çok kötü yönetti. Niye bilmiyorum. Hep böyle diyorlar.
Çünkü neden biliyor musun? Şampiyonlar Ligi maçı anlattığım için hep Şampiyonlar Ligi maçı anlatan bir adam olarak değerlendirdiler. Ama söylüyorum size, hayat size sürekli olarak sunmaz bir şeyleri. Bazı şeyler değişir. Söylüyorum size, Şampiyonlar Ligi anlatmaya devam ediyorum. Yani hayat böyle gidiyor. Tut yine. Hayat böyle gidiyor.
Tuttum.
Bir anda şey satıldı. Star satıldı. Doğuş grubuna gitti. Ben Star'ın kadrosundayım. Tak vurdu. Öbür tarafa doğru gitmeye başladım. Ve bak mesela tekrar tekrar vurgulamakta fayda var. Ben çok doğru bir iş yaptım. Artık seyircinin özellikle bu 2011'den 2012'den sonra seyircinin, televizyon seyircisinin daha farklı beklentileri oluşmaya başladı. Programlara bakıyorum, harala gürele, işte bir şeyler yanlış gidiyor, görüyorum. Seyirciye bir şey vermeye çalışıyorsun fakat seyirciye onu vermeye çalışırken öbür tarafta kıyametler kopuyor. Ben bıraktım her şeyi. Ben dedim bırakıyorum.
Evet, biliyorum.
Ben bıraktım ben az. Kariyerimi kötü yönetmedim. Ben kariyerimi bitirdim. Noktaladım. Bitti. Bitti. Yani ben 2011 sonunda 2012'ye başlarken kariyerimi noktaladım. Ben gidiyorum, bitirdim dedim.
Evet.
Sonra yeni bir kariyer başladı benim için. Radyo Spor'la beraber. Çünkü gerçekten de bak 8 sene boyunca çok mutlu olarak çalıştım. Gerçekten de beni çok istediler. Ve biz 3-4 görüşme yaptık. En son bir toplantıdaydık işte, o da İstinye Park'ta.
Tamam dedim, geliyorum. Bak ne para ne pul, hiçbir pazarlık yok.
Evet.
Hiçbir pazarlık yapmadan, hayatım boyunca orada para konuşmadan, bana az maaş verdin, çok zam yaptın, az zam yaptın konuşmadan 8 yıl boyunca muhteşem bir şey sürdürdük.
Çok da keyifliydi.
Bilmediğiniz şeyler var. Peki anlatayım. Bir şey daha anlatayım size. Bakın bu adam 1996'da Star'a geldi. Kanal 6'da bir program yaptık. Cemal Alkan, Allah rahmet eylesin. Gani Gani rahmet eylesin. Nur içinde yatsın. Bana güvendi, ekranı verdi. Biz Final diye bir program yaptık. Özlem Dinçer, senin de kulakların çınlasın. O program o kadar güzel ve o kadar yoğun bir seyirciye ulaştı ki Star beni istedi. Büşah Gencer. Büşah Gencer'in müdürlüğüne gittim ben Star'a. Tribünden hiç maç anlatmamış bir adam bir gün masasında şu kağıdı gördü. 1997 Avrupa Kupa Galipleri Kupası finali, Rotterdam, Paris Saint-Germain, Barcelona, Sabri Ugan. Elim ayağım titredi. Elim ayağım titredi. Ben olsam bana maç vermem. Daha o hazırlıkta değilim. Daha o donanımda değilim. Büşah Gencer bana güvendi. Aradan geçti 15 yıl. 15 yıl değil. Aradan geçti 10 yıl. Belki de 15 yıl. Doğru.
Evet, doğru.
15 yıl. Sabri dedi Büşah abi. Benim sana ihtiyacım var. Doruk da yanımda. TVM'de bir program yapacağız. Bizi senin modere etmen lazım. Nasıl olmaması için direndiğimi Doruk biliyor. Ama en sonunda şöyle söyledi. Ya sen bana hayır dediğin zaman benim evladım bana hayır diyormuş gibi hissediyorum ben dedi Büşah abi. Çok dokundu, çok koydu o laf bana. Çünkü ödemem lazım. Bir borç var. Ben TVM'de moderatörlük yaptıysam Büşah abinin hatırına yaptım. Yani <laughs> bazı şeyleri değerlendirirken tabii bunları size anlatmak zorunda değilim. Siz de bilmek zorunda değilsiniz. Anlatın, eleştirin, yazın, çizin. Hiç önemli değil. Ama şu var. Benim etrafımdakiler, benim arkadaşlarım, benim dostlarım, benim eşim ve benim oğlum ne olduğunu o kadar iyi biliyor ki.
Canım benim.
Şu çocuk bana diyor ki baba senle gurur duyuyorum. Bak bu tamam, bu yeter. Ne yazılırsa yazılsın hiç önemli değil. Ha tabii şu var. Çok hakaretvari şeyleri zaten okumuyorum. Eleştirileri cebime alıyorum.
Olmuyor ama hiç hakaretvari şeyler olmuyor.
Eleştirileri cebime alıyorum ama beni en çok mutlu eden şey ne biliyor musun? Güzel şeyler yazanlar da hiç az değil. Kalpten güzel şeylerden bahsediyorum. Ya onlara ayıracağım vakit, onlara ayıracağım zaman, onlarla paylaşacağım zaman benim için çok daha önemli. Yani klasik lafla bitirelim.
Bitirelim.
Şudur. Hiçbir şey göründüğü gibi değil.
Bu bölümü izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere o zaman.
Bir şarkıyla veda etmek istiyorum.
Eyvah.
Hayatımda hiç değişmeyen şeyler vardır. Onlardan birisi de şu şarkıyı söyleyen adam. Sazlıklardan havalanan bir ördek gibi sesin, ürkek şaşkın kararsız duyuyorum. Ve sen bir gökkuşağı kadar güzelsin. Rengarenk ve az sonra gidecek görüyorum. Ve ben ya...